Y K S iki bin yirmi üç tayfa, Ö S Y M bazen sağ gösterip sol vurabiliyor. Bu soruda olduğu gibi e, sizler için yazıyoruz tuzak soruları. Hangisinde yazım yanlışı vardır dedik. E, burada göze batan, göze çarpan neydir? Birleşik fiillerin yazımı sanki hata var. Darp edilmiş, vaat ediyor, fark etmedi, arz ederim ve def etmek. Acaba hangisi doğru yazılmış? Ama ne dedik? Sağ gösterip sol vurabilir. Yani senin dikkatini başka tarafa çeker ve farklı bir yerde farklı bir yazım yanlışı yapabilir. Tıpkı bu soruda olduğu gibi. Darp etmek bitişik yazılır. Yine aynı şekilde vaat etmek de bitişik yazılır. Fark etmek ayrı yazılır. Lakin bu cümlede sevgili arkadaşlar D bağlacının yazımıyla ilgili bir yanlışlık var. E, dikkatli olan arkadaşlarımız onu yakalamıştır. Zaten yakalayamayanlar için biz söyleyelim. En çok değer verdiği arkadaşı Ahmet onu fark etmedi. D ya da T T cümleden çıkartıldığında anlam bozulmuyor ise o bağlaçtır. Yani ayrı yazılacaktır. D D'yı özel isimlere özellikle birleştirir, T T şeklinde yazar ki gözden kaçsın diye, ama siz kaçırmayacaksınız. Bir cümlede D D ve T T gördün, ondan bir kere kıllanacaksın. Acaba bitişik mi ayrı mı yazılır diye. Ne yapıyorsun? Çok basit yöntem. Cümleden çıkart. Anlam bozulmuyorsa ayrı yazıyorsun, bozuluyorsa bitişik. E, arz etmek ayrı yazılıyor ve def etmek de bitişik yazılıyor. Bunları da mutlaka not alın sevgili arkadaşlar. Ve e, T D K'nin yazım kuralları diye yazın Google'a, T D K yazım kuralları diye yazın. E, orada çıkan kurallara mutlaka ve mutlaka göz atın, her zaman söylüyoruz. Sorularınız olursa yorumlara bekliyoruz. Hoşça kalın.